Şimdi bu çilekleri yetiştirmeye de püf noktası var mı anne, böyle önemli bir şey? Ne yapman gerekiyor?
Biz bunu şu önce sıra sıra eksiydik. Poşetleseydik.
Ha.
Bilmedik. Damla sulama yapsaydık.
Tamam.
Gene de güzel oluyor.
Buradaki çilek şeyden daha iyi oluyor değil mi arazide?
Tabii.
Evin önündekinden daha iyi oluyor.
Güzel oluyor.
Ne yapıyorsun buraya? İlaç milaç kullanıyor musun hiç?
Yok yok değil acı.
Böcek möcek kesmesin diye.
Yok kesmez ki. Şey attık ya, koyun gübresi attık ya, ondan yok.
He, ondan mı?
Ha şöyle temizlen.
Çok otlanmış. Baksana şuna, çok aşırı yani. Çok ot.
Öte tarafa böyle.
Kaçta geldin anne sabah?
Yedi de.
Yediden beri kazma mı kazıyorsun şimdi böyle?
Cevizlerin dibini açtık.
Hı. He, ceviz ağaçlarını açtınız. Daha da açıyorlar.
Ağaçların dibini açtık.
Daha da bitmedi herhalde.
Aşağıda açıyorlar.
Hı.
İşimiz var ya.
Hı. Spor salonuna gerek yok hem anne böyle.
Yok.
Bol bol spor yapıyor.
Başladık spora.
He. Kışın biraz kilo alıyorsun, yazın zayıflıyorsun herhalde.
İyi işte, hareket yap.
Alıyorsun, suluyorsun.
Bir de bunların toplamasını seviyorum ben.
Hı.
Yemeden çok toplamasını
Kapatır mı? Kapatmamış iyice. Öbür taraftaki gibi çilek kapatmamış.
daha güzel oluyor.
He.
Buraya sihire getirdim. Oraya da söküp atacağım.
Sabah yedide gel, akşama kadar kalsın. Burada şey de olmuyor herhalde. Hastalık da olmuyor değil mi? He, kirazlar neler.
Şimdi meyveler.
Meyveler çok tutkun. Her taraf şey. Evin önündekiler de güzeldi ya.
Ee,
Evin önündeki elma, vişne, mişne en son aç.
kestanemiz de açtı.
Kestane nerede? Evin orada mı?
Yok.
Hı. Verecek yani. Kaç tane? Beş tane mi? Üç tane mi? <laughs> Üç tane. Üç tane mi çiçek açım?
Yaprak açtı da çiçek açtı mı? Bilmiyor ki daha nasıl oluyor.
Hı.
Fındığı yetiştirdik, kestaneye de yetiştirseydik.
Ya kışın kestane de alma.
Oluyormuş kestane.
Kestane daha iyi olur burada ya.
Şimdi meşe palamut oluyor ya.
Hem meşe olduğu için kestane.
O olduğu için kestane doluyor.
Çilekler geçen seneki. Bir de şey birkaç yerde var. Sadece bir yerde değil bura. Tepelik.
Yerde ekili.
He?
Üç yerde.
Ağaçlar büyüyor artık yavaş yavaş baya.
Karşı tepe de oraya kazdım. Oranın çileği daha güzel oluyor.
Ora güney geliyor ya biraz.
Ha, ne?
Sen hepsini yavaş yavaş sebze meyveye döken bu işin ya.
Karpuz ne nasıl oluyor güzel.
He, karpuz kavun kışa kadar yedik.
Kalanını da attık, yemedik.
Fazla oldu ya.
Ocak ayında karpuz var.
Bu sene kış olmadı ondan.